İnsana dokunan faydalı işler yaptığınız için şahsım, şehrim, spor şehri Gaziantep hedefine ulaşmak için gösterdiğiniz mücadeleler için her birinize çok teşekkür ediyorum. Bu salon çok kıymetli bir salon. Bu müze çok özel bir müze. Bu müze 25 Aralık. Bizi gazi yapan, bizi 104 yıl önce gaziliğe götüren, Zerdali çekirdeğiyle açlığa direnip kaleden al yıldızlı bayrağı indirmeyen bir şehrin hikayesini anlatan, gazilik hikayesini anlatan bir müze. Biz nasıl bir milletiz? Biz adını, kendi adını veren Osman Gazi'nin 600 yıl dünyaya adalet getiren bir çınarın bugünkü temsilcileri sizlersiniz sevgili gençler. Siz kimsiniz? Siz herhangi bir ülkenin gençliği değilsiniz. Siz önündeki bütün engelleri aşamayınca karada gemiyi yürütüp ya bu İstanbul beni alacak ya ben İstanbul alacağım diyen Fatih'in torunlarısınız. Siz Osmanlı'nın hasta adam denen döneminde başkomutanlık yapıp ya istiklal ya ölüm deyip Cumhuriyeti kuran, kurduğu Cumhuriyeti gençlere armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün torunlarısınız. Siz 22 yıldan beri hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diye yola çıkıp bütün kaoslara rağmen burayı güvenli bir liman halinde tutup bütün kimsesizlerin kiminin en büyük mimarı olan dünya beşten büyüktür, daha adaletli bir dünya mümkündür diyen Recep Tayyip Erdoğan'ın torunlarısınız. Siz çok özel bir genç. Benim yaşımdakiler bilir, ben 66 doğumluyum. Bir beyaz gölge dizisi hepimiz takip ederdik. Bir hoca, bir hoca bütün mahalleyi uyuşturucudan kurtardı. Bütün mahalleyi milli sporcu yaptı. Parçalanan aileleri toparladı. Anayı babayı çocuğu birbiriyle birleştirdi. Bunu nasıl yaptı? Sporla yaptı. Ama inanmış bir hocayla yaptı. Çocuğuna inanmış, onun yeteneğine inanmış bir hocayla yaptı. O yüzden o bir hocanın ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Biraz önce Gençlik Spor İl Müdürümüzün alkışladığı gibi ben de bütün gönlümle sizi alkışlıyorum. Her biriniz bizim beyaz gölgemizsiniz. Ve sevgili öğrencilerimiz, 2014 yılında Büyükşehir Belediye Başkanı olduğumuzda çok büyük hayallerle başladık. Ama bir gecede şehrimize 500 bin kardeşimiz canını kurtarmak için girdi. Çocuğunu kurtarmak için girdi. Namusunu kurtarmak için girdi. Batı medeniyetinin yaptığı gibi duvarlar kapatabilirdik. Ama bu şehirde okuyan 100 bin mülteci çocuk var. 100 bin çocuğun canını tehlikeye atardık. Aylan bebeklerin sayısını çoğaltırdık. Öldürme diyen bir dinden geliyoruz. İslam barış dinidir. Öldürme diyor. Makamla sınav oluyoruz. Bitiyor hayat bitiyor. 4'te 3'ü gitti. Aldığımız nefesin matematiksel olarak vereceğimizin garantisi yok. Koronada bunu gördük. Her sabah elime cep telefonunu almaya korkuyordum. Bugün hangi canları kaybettik diye. Ne yaş dinledi, ne para dinledi. Ne zengin fakir dinledi. Gözle görülmeyen bir virüs bizi evlerimize hapsetti. İşte buradan çıkardığımız sonuç budur ki bizim sağlıklı yaşam en temel önemli görevimizdir. İşte o yüzden spor şehri Gaziantep'te başladığımız 2014 yılında birçok mazeret üretebilirdik. Sezer kardeşimle bugün başkan yardımcılarımızla, daire başkanlarımızla huzurlarınızdayız. Siz de beni çok iyi anlardınız. Anlatırdım size. Size ben yaşadıklarımızı anlatırdım. 6 Şubat'ı anlatırdım. 6 Şubat'taki verdiğim bütçenin karşılığını anlatırdım. Bütün işlerimi durdurup İslahiye Nurdağ hattındaki kardeşlerimizin bir an önce eve taşınmak için bütçenin 1/4'ünü nasıl oraya aktardığımı, niye bunları yapamadığımı anlatırdım. Anlatırdım ve siz de beni anlardınız. Ama bu başarı değil. Biraz önce söylendiği gibi ayağa kalkmaktır başarı. Şartlar ne olursa olsun gayret etmektir başarı. İnanmaktır başarı. Keş para verin. Ben de Sezer kardeşime söyledim. O da dedi tamam başım üstüne Halil Bey'le hemen organize ettiler. Yarın da bu paraları almaya başlayacaksınız. Ramazan'da da hayırlı uğurlu olsun. Kulüp başkanlarımız güzel bir bayram hediyesi size olsun inşallah. Biz biraz önce Melik Başkan çok güzel doğal bir konuşma yaptı. Şehrinize sahip çıkın dedi. Şehre sahip çıkmak burayla olmaz. Burayla olur, burayla olur. Yürekle olur, yürekle. İmanla olur. Allah'ın izniyle. Bu şehri spor şehri Gaziantep yapacak mıyız? Bu sesle olmaz. Bu sesle hiç olmaz. Bu şehri spor şehri Gaziantep yapacak mıyız? Ankara bu sesi duydu mu? Bu şehri spor şehri Gaziantep yapacak mıyız? Birlikte başaracağız diyor. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Konuşmalarından dolayı bizler
Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanımız, Gaziantep Spor'umuzun çok kıymetli ve değerli kulüp başkanımız, üniversitemizden değerli temsilciler, onları görüyorum. Çok kıymetli kulüp başkanlarımız ve sporcularımız, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum ben de. Çok fazla uzatmadan birkaç şey söyleyip ayrılacağım. Ben yıllarca amatör futbol oynamış, yıllarca amatör olarak da futbol antrenörlüğü yapmış bir kardeşinizim. Bugün burada yapılan bu yardımın ne kadar kıymetli olduğunu sahada gelen biri olarak ifade etmek istiyorum. Çünkü amatör spor kulüplerini yönetmek çok zordur, kulüp başkanı olmak çok zordur. Sahada anorağından, çorabından, şortundan, malzemesinden o kurguyu kurgulamak çok zordur. Özellikle hocalarımız burada, müsaade ederseniz Sayın Bakanım teşekkür etmek istiyorum. Hoca aynı zamanda psikologtur, malzemecidir, su taşıyandır. Dolayısıyla en büyük emek kulüp başkanlarımızla birlikte çok kıymetli antrenörlerimizdir. Ben sporcularımızdan bir alkış antrenörlerimize müsaade ederseniz bu güzel programda.
Hem eğitimde hem sporda şehrimiz adına vermiş olduğu katkılar hakikaten takdire şayan noktadır. Bu yatırımlar ve bu hizmetleri şehrimize getirirken ayrıyeten demin de kendisiyle sohbetimde söylemiştim. Daha önce yapmış olduğu bakanlık tecrübesi, siyasetteki tecrübesi, insani ve sosyal ilişkileriyle de belediye bütçesine çok fazla bir maliyet yansıtmadan merkezi bütçede şehrimize yapmış olduğu katkılardan dolayı da hem şehrim adına hem de teşkilatım adına kendisine teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Saygıdeğer protokol, muhterem hazırun, yapılacak olan bu destek programını değerli ve önemli buluyorum.
Adana'nın göreve geldiği günden bu yana, tabii ki bu sadece Antep değil, bununla da gurur duyuyoruz. Türkiye'de bir karşılığı var. Gittiğimiz zaman doğudan batıya hangi vilayete gidersek, gittiğimizde her şey konuşulduktan sonra Fatma Hanım nasıl diye bir söyleşi geçiyor. Bizler de bundan gurur duyuyoruz şehrimiz adına. Tabii bunlar kolay değil, bunları başarabilmek. Bunlar bir ekip işi. Sağ olsun Halil Başkanım, hele hele bir tane Sezer abimiz var, genel sekreterimiz. Bu şehirde 20 yıldan beri inanılmaz emeği var. Daha eskiden beri gelen. Şimdi arkadaşlar, bir kulübü, bir aileyi yönetebilmek adına o kadar zorlanıyoruz ki bırakın Türkiye'nin 6. büyük şehrini yöneten insanlara bir kere gönülden teşekkür etmek lazım.
Şimdi refinansman yapmak, para bulmak, yani bunlar önemli şeyler. Ne olursunuz, sizden tek ricam şehrimize sahip çıkalım. Devletimize sahip çıkalım. Hepimizin bir Türk vatandaşı olarak öncelikle devlete bir aidiyet borcumuz var. Hiçbir şey yapmasak ilkokulunda okuduk. Ondan sonra şehrimize borcumuz var. Rızkımızı bu şehirden yapıyorsak, bu havayı teneffüs ediyorsak ne olur şehrimize de sahip çıkalım.
Sevgili antrenör arkadaşlarım, sporcu kardeşlerim, hepinizi basınımızın güzide elemanları, hepinizi Gaziantep Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İşte bugün burada, gençlik burada, amatör burada ve amatörün her şeyini karşılayan, bizleri geri çevirmeyen Bakan Başkanımız burada. Ona çok teşekkür ediyorum. Sizler de biliyorsunuz, biz ne zaman Bakan Başkanımın yanına gitsek, amatör adına bir şeyler talep etsek, bu taleplerimiz hiç geri çevrilmedi. Fazlasıyla amatöre yansıdı. Özellikle şu an için söylüyorum, bu maddi desteğin haricinde zaten bu Türkiye'de ilk arkadaşlar, Türkiye'de bunun bir benzeri daha yok. Bunun bir benzeri hiçbir ilde yok. Büyük iller İstanbul, İzmir, Ankara hepsi dahil. Bunların hiçbirinde bir benzeri yok bunun. Bunun haricinde söylüyorum, Gazikent'te yapılan iki tane sırt sırta bir sahamız var. Bunu çok önce bir Talat Özkarslı kapalı spor salonunda otururken Sayın Bakanım şöyle küçük bir sehpanın üzerinde karalama yaptı. Dedi ki böyle bir saha olur. Bunu yapalım, böyle bir gerçekleştirelim. Ve onu kendisi gerçekleştirdi. Sağ olsun şu an yalnızca o iki sahamızın soyunma odalarının mefruşatı kaldı. İnşallah o da kısa bir sürede, zaten Ali Başkanımla da, Sezer Başkanımla da istişare yapıyoruz. Onlar da işaret ettiler. Çok kısa bir süre içerisinde orada sizlerin emrinde olacak inşallah. Onun için de ayrıca teşekkür ediyorum Sayın Bakanım. Arkadaşlar, amatör spor deyince akla ilk gelen şey bir defa sporcunun zeki, ahlaklı, aynı zamanda terbiyelisini severim diyor Büyük Atatürk. Çünkü bizler eğer buradan aileden sonra okullarımız, yani eğitim, eğitimden sonra spor alanları, spor alanlarında da sevgili hocalarım, sizler çok önemlisiniz. Sizin verdiğiniz destek çok önemli. Bu sporcuların yetişmesinde, ahlaklı bir neslin yetişmesinde önemli bir rol oynuyorsunuz. Çünkü sizlerin özellikle yetiştirdiği çocuklar hem eğitimli olacak hem de spor alanında başarı sağlayacak.
İşte geleceğimiz burada. Geleceğimiz 100 bin lira oldu bu destek. İşte tüm amatörlerin, takımlarımızın bir nebze olsun, işte başkanlarım burada, takım başkanlarımız burada. Onların cebinden çıkan, çocuklarının rızkını kestikleri o paraları bir şekilde işte sağ olsun başkanım temin etti ve belediye bütçesinde bunları sizlere aktarıyor. Onun için ayrıca teşekkür ediyorum sizlere Sayın Bakanım. Çok teşekkür ediyorum. Amatörler adına teşekkür ediyorum. Tabii ki bugün başka şeyler de bekleyen başkanlarım var. Bir şekilde tabii meclisimizden, Büyükşehir Belediye Meclisimizden bu çıktı ve geçti. İnşallah ödemesi de bugünden itibaren başlar diye düşünüyorum. Sizlere saygılar ve sevgiler sunuyorum. Çünkü Bakan Başkanımın çok söyleyeceği şeyler vardır diye düşünüyorum. Hepinize iyi günler diliyor, saygılar sunuyorum.